Karadeniz'in incisi güzel şehrimiz Ordu'dayız. İstavrit sezonunu bugün açacağız, Allah nasip ederse. Ama Perşembe'ye doğru gidiyoruz. Perşembe'de balıkların daha büyük olduğunu duyduk.
Sakin şehir.
Sakin şehir Perşembe'ye gidiyoruz. Cüneyt Hocam var her zamanki gibi. Eşref Hocam var. Bugün yine Eşref Hocam bize çaparı da bağlayacak. Biraz da eğitim videosu olacak videomuz. İnşallah güzel bir av olur diyoruz. Bol bol istavrit tutarız.
Kösteği alıyorum. Bu kösteğin mesela iğnenin ne kadar uzunluk olmasını istiyorsam tam oraya, tamam mı? Bir tane düğüm atıyorum ben. İğnenin buraya bir düğüm attım. Bak şöyle döndürüyorum bak. İki tur döndürdüm. Çözülmesin diye. Normal bir düğüm atıyorum. Biz de sonuçta profesyonel balıkçı değiliz. Amatörüz yani. İşimiz öğretmenlik. Bu işten. Sonra buraya önceden bak bir düğüm attım. Böyle arasından bunu geçiriyorum. Geçirdim. Bu düğümü niye atıyorum? Düğümden beriye gelmesin diye sıktım. Bu kadar. Onlara ne yapıyorum? Çektim bak, düğüm yeri oturdu şimdi. Asılıyorum. Onlara ne yapıyorum? Şunu alıyorum. Artık zaten o çıkmaz da daha. Şuradan da ne olur ne olmaz diye şöyle bir tur düğümü çektim ve bıraktım. Tamam, bu kadar. İğneyi bağladık bak. Bir tane var. Bundan kaç tane bağlamak istersek belirli aralıklarla aralığını kendimiz ayarlıyoruz. Bu şekilde bağladık. Bir tane de şu dibe bağlayalım. Bu dibi çok boşluk kalmış. Az sonra kurşun bağlama yerinde gösteririz arkadaşlara. Ondan sonra evde kendileri köstek alıp maliyet çok düşüyor çünkü yarı yarıya fark ediyor. Bir daha gösterelim şuradan. Şimdi kösteğimiz yüzlü. Arkadaşımız köstek almış. Mor köstek almış. Karadeniz'de aslında genelde yeşil, koyu yeşil köstekler daha iyi tutuyor ama maalesef bulamamış. Şöyle attım düğümü.
Az bir dakika.
Şöyle yeterdi. Şöyle düğüm attık. Bak buraya düğüm attık. Şimdi burayı da az önce burayı düğümlemedim.
Orayı da düğümledin.
Arasını boş bıraktım buranın.
He.
Arasından bunu geçiriyorum. Ya ben bunu videolardan izleyerek kendim geliştirdiğim şey, deneme yanılmayla sıktım.
Sıktın.
Düğüm bu diğer tarafta kaldı. Bak geldiği zaman bak daha misina, çünkü balık buradan çektiği zaman bu misinayı bu tarafa çekecek ya.
Hmm.
Zaten onun beri gelme şansı yok artık. Çünkü düğüm diğer tarafta kaldı.
Hmm.
Sonra ne yapıyorum? Bir de sağlam olsun diye şu artan fazlalıkla alıyorum. Bir turda kendim bağlıyorum şöyle. Ha, bağlamasa bile bir şey olmaz ama biz oynama fazlalığını keseceğiz.
Sonra uçlarını kesiyor.
Şu şuraya. Normalde balıkçılardan aldığımız aslında şu şöyle birbirine değmemesi. Şunun da başlangıç şu şurada olmaz. Şu buraya gelecek. Bu da bu karışmaması için bu mesela ama biz buradan kayalıklardan atıyoruz ya genelde.
Hmm.
Ha, ben veya öyle ayarlıyorum. Çok aralıklı olduğu zaman bu çapari çok uzun oluyor.
Hmm.
Çapari çok uzun olduğu zaman da atması zor oluyor.
Hmm.
İleri atamıyorum. Zaten köstekleri yakın yapıyorum.
Kısa köstek olsun diye birbirine yakın yapıyor.
İpi de çok uzun yapmıyorum. Şunları ben kısa yapıyorum. Şu ana gövdeyi sağlam yapıyorum.
Yani şunları da kısa yapıyorsun. Çok uzun değil.
Niye?
Hmm.
Çünkü balık açıktan çıkıyor. Karadeniz'de seyrek balık, istavrit.
Hmm.
Ne kadar ileri derin atabilirsek o kadar balığı iyi alıyoruz. Çünkü yakından balık çok vurmuyor. Kurşunu biraz mesela 25'lik takmıyoruz. Biz burada 35-40'lık kurşun takıyoruz. Şu ana gövde çok güçsüz olursa ve kalitesiz olursa hemen kırılıyor.
Kırılıyor. Hmm.
Zaten malzeme çok pahalı. Şu krizde de ekonomiyi de düşünmek lazım.
Doğru.
Kurşunu denize atmamak lazım. Ana gövde sağlam olacak. Ortalama 10'lu yapıyoruz.
Onlu mu yapıyorsun onu?
Ben bazen şey yapıyorum yani.
Çok uzun olmasın istiyorsun.
Yakın bağladığım zaman 13-14'te takıyorum. Uçları çünkü yosun çok ya.
Evet.
Yosuna kırıldığı zaman bir daha çaparı değiştirmiyorum. 12-13 yapıyorum. Çünkü ben yakın taktığım için çaparım her türlü kısa oluyor zaten.
Kısa oluyor, evet.
Bir de bu benim kendi kanaatim. Kendi uygulamalarımda gördüğüm şey. Çapar uzun olduğu zaman mesela sürüye girdi ya. Aralıklı çok olduğu zaman o balığı almak bana göre zor geliyor. Çaparı kısa olduğu zaman küçük bir sürüde bile kancalar yakın olduğu zaman bir anda sürttüğüm zaman 7-8 balığı alabiliyorum ama
Daha çok balık alabiliyorsun. Doğru, doğru.
kanca ne kadar uzun olursa balığın seyrekliğine göre balık az geliyor ama kanca kısaysa o sürüye de denk getirdiğin zaman tutturma şansın çok oluyor. Tabii uzunun da avantajı var. Mesela o kısa da denk getiremezsen uzunda denk getirme şansın daha fazla. Bir iki tane bile olsa. Ama biz fazla tutmak istediğimiz için şuraya düğüm yaptım. Arasını boş bıraktım. Şimdi diğerini ne yapıyorum?
Bizimki biraz uzun. Hani biz profesyonel değiliz. Onu döne döne söylüyoruz. Biz kendimiz yaptığımız için
Bu kanca kaç numaraymış?
bu kanca 11 numara.
11.
Ama Karadeniz'de 11 numara değil de buralarda 12 numara daha iş yapıyor. Çünkü Karadeniz, Marmara ve Ege gibi değil. Buradaki istavritler biraz daha küçük. Mesela Ege'de ben görüyorum bizim burada tuttuğumuz çinekop büyüklüğünde istavrit tutuyorlar. Bizim buradaki istavritler hamsiden az büyük oldu mu şükrediyoruz biz. Çünkü çıkmıyor. Şimdi ne yaptım bak, sıktım. Önceden attığım düğüm bak. Şurada göstereyim şöyle bak. Düğüm bak burada. Ne yaptım? Oradaki ana misineye denk getirdim bak. Sıktım. Daha çıkmaz ama ne yapacağım?
Bir tur daha bağlayacağım.
Bir tur daha bağlayacağım ki sağlam olur. Ha bunu şey de yapanlar var. Burada mesela çok eski bu Perşembe'nin balıkçısı var. Ben burada konuştum. Ne yapıyor abi? Şu ana misineye hiç düğüm atmıyor. Direkt ana misinenin bağlı bu.
Gezgin.
Bunlar gezgin oluyor. Ben onu çok sevmiyorum. Geziyor, birbirine dolaşıyor.
Birbirine çok dolanır o zaman.
Ben ondan zevk alamadım. Ya yapan var.
Sabit olması daha iyi.
Ben sabit seviyorum. Ama öyle yapan var mı? Var. Nasıl zevk alıyorsan onu yapacağım. Bu iş biraz zevk. Ben balık tutması kadar bu işten zevk alıyorum.
Evet.
Çünkü bir de şöyle az tutsam bile insan kendi yaptığı daha zevkli oluyor.
Kesinlikle öyle. Şimdi iğneler tamam.
İğneleri bağladık. Şimdi diğer tarafa kurşun takma yeri veya oltaya takma yeri.
Bakayım. Bu tarafa da
Ben burayı sağlam olsun diye genelde balıkçılar da yaparlarsa balıkçılar şurayı tek kat yapar.
heh.
Niye? Bura kırılsın da bir daha satalım diye. Yani bu ticaret biz kendimiz yaptığımız için çift kat yapalım. Sağlam aldım. Bir daha katladım. Yani iki kat misine oldu. Şöyle ikili aldım. Şu şekilde aldım. Bak şöyle tuttum hocam. Eşit bir şekilde uçlarını tuttum. Şöyle iki kat oldu. Alıyorum bunu normal. Bundan sonra aldım şöyle. Aradan bir geçirdim. İki tur döndürmemiz lazım. İki tur döndürüyorum. Ve ondan sonra şöyle elimle sıkıyorum kaymaması için. Tamam, bu iş tamam. Buraya da kurşun takarız. Bitti.
Tamam, güzel.
Ben bir tur daha atayım. İşi sağlam alalım.
At at. At ufak araya at.
Atacağız hocam onları ya.
Ama en üsttekini al, o iyi.
Beşikte var mı?
Benim orada var.
Şuna bak, şey dolanmış bunu.
Dur ben şu Eşref'i çekeyim. Eşref Hoca vuruyor mu?
Yok. Şu anda 4 balık var.
Vurdu mu?
8'e tamamlamaya çalışıyorum.
Saydın yani. Ufakları denize. Gönder gitsin.
Şu anda 7'yi istiyor. 7'yi buldum. Bakalım kaç tane? Ben 7 saydım ama. İnşallah yanlış var. Ama balıklar ince elde tutuyor da.
Ben de 8'im.
Sen at at.
Ya çok ince ya. Değmiyor.
Balığın yarısı düştü bilmiyorum.
Hani 7 taneydi Eşref Hoca?
Küçük balıklar küçükleri döktüm ben yolda.
İnceleri at.
Geliyor.
Geliyor.
Ne çıkacak bakalım. Büyükler geliyormuş.
Geliyorlar.
Aha vallahi doğru.
Üsttekiler iyi. O küçükleri sal gitsin.
Küçükleri salıyorum hocam.
Alttakilerle üsttekiler iyi. Kurtarır.
Aynen öyle.
Güzel.
Hepsi suya iade.
Evet.
Su hali.
Bir ortada var bir tane.
Bunu alacak.
Öbürlerine sal gitsin.